Yeni bir videodan selamlar.
Bugün pazar geziyoruz.
Pazar ama bizim pazarlarımızdan çok farklı olan bir pazar.
Bence bizim pazar gibi olanlar da var.
Evet, ön taraflar bizim pazar gibiymiş zaten.
Burada hepsi böyle küçük küçük. Bizim kapalı çarşıya benziyor. Yok ama benzemiyor.
Yok ya.
Böyle küçük küçük kulübe gibi bir sürü yan yana böyle iç içe şeyler var. Hepsi farklı işler yapıyor. Bakalım tadabileceğimiz, deneyebileceğimiz şeyler var mı?
Sanırım 200 tane market alanı varmış. İnternette gördüğüm kadarıyla. Bir de çok eskiymiş buranın tarihi. Daha önceden girmiştik ama o kadar bakma şansımız olmamıştı. Şimdi beraber bakalım dedik. Daha eğlenceli olacak.
Baharat da kokusunu duyuyor musun?
Şu an bir Pakistan, Hindistan kokusu aldık zaten.
<laughs>
Çok heyecanlıyız. Hemen başlayalım o zaman.
O zaman başlayalım.
Hadi geçelim o zaman.
Bu videoda Hande'ye doğum günü hediyesi bulabilirim burada.
Allah Allah.
Gömlek falan, bak şurada gömlekler varmış.
Aynen, mesela şu direkt benlikmiş.
Sana şuradan bir kitap.
<laughs> Şimdi nasıl başlayalım?
I am Dynamite.
İlk bir planlama yapalım, ona göre çekelim.
Benim işte
Burası labirent gibi biraz böyle.
şuradan başlayalım. Buradan çok gelen olduğu için buradan.
Bence şöyle gidelim, tamam.
Aynen böyle yapalım.
Bir böyle bir böyle. Hadi bismillah, başladık o zaman.
Bakayım, başlayalım.
Burası tam pazar. Bakın burada her şey var. Domatesler var, çilekler var.
7 tanesi 3 sterlin. Pahalı ya normale göre bence.
Bu pahalı bence, evet.
Şunlar da pahalı bak. Mesela raspberry 4 sterlin. Şöyle küçük şeyi.
Normalde iki tanesi 5,5'tu markette.
Yani de bu kadar az değildi bir de içinde bence.
Yani bilmiyorum.
Bunlar, aa bak mısıra bak.
Mısır güzel ama. Süt mısırı.
Tanesi mi 1,5'muş, evet. Çok pahalı ama evet.
Bir tane mi? Bir tanesi 1,5.
Tanesi 1,5. Domates güzel tamam ama kilosu 11 sterlin mi? Ne yazıyor ya?
Şaka.
Evet gel bak. Kilo yazıyor yani, kilosu bir kilosu.
Kilosu. Oha. Bak, bak salatalıklar da güzel gözüküyor. Şurada salatalık görüyorum.
Yalnız şu domates çok iyi duruyor bak ya. Hepsi güzel duruyor yani.
Aynen. Hurma bile var.
Doğal olunca biraz daha pahalı oluyor yani. Bak bahçeden adam geliyor getiriyor ya kendi bahçesine. Onun için biraz daha pahalı oluyor bak.
Anladım. Bak maydanozlar falan çok güzel gözüküyor.
Bak burada da yani burada bayağı Hande'nin dediği gibi Pakistan vesaire bilmem artık nerenin yemekleri.
Falafel. Ya ne kokuyor biliyor musun aslında? Tam olarak söyleyeyim.
Aa, şu an çok kötü koktu.
Noodle var ya hani. Şey körili. Biliyor musun?
Köriliği biliyorum da bence köri böyle kötü kokmuyor.
Indomie mi ne? Onun aynısı. Ama bunlar bizim için çok acıdır muhtemelen.
Bakalım ne varmış.
Samosa chat.
Samosa chat.
Okey, söylüyorum. Hazır mısın?
Söyle.
Alo tekke chat. Alo gabi. Rajma chawal. China masala.
Tamam. Nereye?
<laughs> Beni Hintli sanıyorlarmış. Okey, şimdi asker eşyalarının olduğu yere geldik.
Evet, Hande'yi şu gömlekten alacağız. Yalnız şu fena değil ha.
Harbiden asker şeyleri var tek.
Aynen.
Bak şunlar hoşuma gidiyor ya, şöyle şeyler.
Böyle bir şey sende vardı sanki zaten.
Evet, vardı önceden.
Bak soğuklar için yüzünü korursun.
Aha, sana doğum günü hediyesi işte. Sporcu şalı.
Sağ ol. <laughs> Doğmasaydım daha iyiydi.
Spor yaparken de artık video çekebilirsin.
Gezimiz tam hızıyla devam ediyor. Ama burası çok kalabalık yani.
Evet. <laughs> Bayağı kalabalık. Bugün zaten nedense aşırı bir kalabalık var.
İnşallah güzel bir video olur. Tam çekeceğiz böyle önümüzden arkamızdan birileri geçerken ben kendimi rahat hissedemedim pek.
Ya burada hep Pakistan yemekleri falan var. Ben bilmiyorum hani tatlarını. O yüzden kokusu bazen kötü geliyor. O yüzden denemek istemiyorum ama belki video için denenir.
Bak yine Hindistan varmış burada.
Yine Chana masala. Fiyatları 10, 7, 6,5 vesaire.
Pahalı sanki değil mi biraz? Bir tık.
Evet. Can I show the products? Thank you very much. This is samosa. Yeah, okay, I know that.
Bir tek onu biliyorum. Bir de biryani biliyorum.
Yani.
Sorry? No, I'm Turkish. I'm from Turkey, yeah.
Oo, Hande İngiliz sandılar.
<laughs>
Thank you very much.
Thank you, bye bye.
Sonra burada Delight ne var?
Burada ne var? Delight Market.
Delight Market varmış. Ha, kumru. Bu Türkmüş.
Türk müymüş?
Evet, chicken döner.
Sucuk.
Görmüyor musun?
Gördüm.
Bak abla da zaten Türk'e benziyor. Bekle şurada. <laughs> Bunlar da fiyatları.
Aynen döner falan var.
Öyle. Yani zaten şunu görünce ben kumruyu gördüm dedim abi <laughs> Türkmüş yani.
Aha, Türk. Ben anlamadım. Delight Market yazıyor ama. Bak lahmacun falan da var.
Aynen helal, çok iyi. Oo, lahmacun mu var? Ne? Nerede? Lahmacun fiyatı ne kadar?
Bilmiyorum, lahmacunu gördüm sadece burada.
Bence resim olarak olmasın da bakın Turkish pizza var. Aa, lahmacun 6 sterlin.
Gözleme var Safoş'um.
İyi, bir adama soralım bir helal mi? Alalım.
Helal helal bak yazıyor.
Tamam hadi. Kolay gelsin abi. Video çekiyorduk bir bak sucuk falan yazıyor.
Türk mü?
<laughs>
Farklı bir şey de deneyebilirdik lahmacun yerine.
Yok, ben lahmacun yiyeceğim. Sen başka bir şey denemek istiyorsun.
Ben başka bir şey deneyeceğim.
Tamam. Bak lahmacunu sana yemek istersen falan.
Yemek istemiyorum. Ya bir ısırık alırım.
Al ya al.
Yok ya, canım hiç istemiyor şu an.
Siparişi buradan veriyoruz herhalde. Gel şurada sıraya girelim.
Safa şu an çok heyecanlandı. Lahmacunu görünce.
Evet.
Hemen sıraya girdik. <laughs>
Bir de helalmiş yani bayağı iyi. Lahmacunun güzel mi abi?
Her şeyimiz güzel.
Sen lahmacun alacak mısın?
Yok, ben almayacağım.
Tamam, ben bir tane lahmacun alayım abi. Nerelisin abi? Kayseri mi? Ben Osmaniyeliyim de 10 yıldır Konya'dayız.
Fark etmez, sonuçta aynı memleketin insanıyız.
Aynen.
Safa bir tane lahmacun yiyecek şimdi. Ben
Hande de benimkinin yarısını yiyecek gibi düşünüyorum ama dedi ki yemeyeceğim.
şu an çok tokum ama bakalım.
Ben de tokum, öyle aç değilim ama lahmacun ünlüsü yani Norveç'te. Ve güzel görünüyor bak. Ne sosu oluyor abi? Acı.
Garlic sos, chili sos.
Yok, Türkiye'de yediğimiz gibi lahmacun olsun yeter. Oo, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Safa'ya özel. Kuzulu. <laughs>
Olur abi, salata da.
İçine sos atayım mı dedi. Ben dedim normalde hani Türkiye'de nasıl yiyorsak öyle olsun da. Dedi ki daha güzel oluyor ama. Ben de tamam dedim at.
Değişik bir şey deneyeceksin.
Garlic falan yani.
Hı hı. Baklava da güzel gözüküyor.
Baklava da güzel görünüyor. Denemek istiyor musun?
Yok. Ya ben var ya çok tok hissediyorum kendimi şu an.
Denem. Sen de sağ ol abi. Çok teşekkür ederiz. Biraz ama farklı kokuyor. Bir kokla.
Hadi ya bana da ver. <laughs>
Adam bana kıyak da geçti, şey koydu. Kuzu eti koyayım dedi sana.
Hı hı. Hı. Sarımsak da güzel oluyormuş.
Yine çok şükür güzel bir şey bulduk yani. <laughs>
Evet, tam gaz devam ediyoruz. Peynirci varmış burada. Peynirler çok güzel gözüküyor. Ama gerçekten bayağı pahalı.
Vay be. Kırmızı peynir bile var. Cheddar bir hastası.
O ne cidden, dışı kap gibi.
Bu kap herhalde de.
Şu peynirlerden cheddarların, yani cheddar normalde Amerika'da şu turuncu olanlar olarak geçiyor değil mi? Ya ben öyle biliyordum.
Yani normalde turuncu cheddar, evet.
Turuncu ama burada beyazları da cheddar olabiliyor. Yani daha çok bunları görüyorum markette. Burası bizim aktarlar gibi bayağı kokuyor. Hapşırttı beni hatta. Bayağı bir şey bulabiliyorsunuz. Aa, helva var bak.
Aa, kurutulmuş domates falan var.
Değişik güzellermiş.
Ha, bak burada jeliboncumuş. <laughs> Aha, bubble tea varmış bak burada.
Bunlar çok güzel gözüküyor. Bunlardan alsak mı acaba?
Alabiliriz. Soralım.
Aynen soralım. Okay, so can I have one? Just one? Okay. Medium please. Şey sordum, jelatin var mı diye sordum. Hemen çıkarttı, şeyini gösterdi. Paketine baktı, içeriğinde jelatin yok dedi.
Vejetaryen yazıyor muydu orada, vegan falan?
Vegan sanki kenarda yazıyor gibi geldi bana, tam göremedim de. Sonra da şey sordum, alkol falan var mı diye sordum, ona da yok dedi. O zaman dedik okey. <laughs> Girdi. Tamam hadi gel bakalım. Yalnız bu toplar bazen içerken birden geliyor ya. Güzel.
Ben şimdi yiyemem, midem bozulur. <laughs> Ben onu yersem. Bakalım. Onun yorumuna güvenmeyin. O genelde farklıysa ürün beğeniyor. Ama ben bizim damak tadımıza uyuyor mu uymuyor mu ona göre beğenip beğenmiyorum.
Siz kimsiniz ya? <laughs> Ben de bizim damak tadımıza uyuyor mu diye <laughs> beğeniyorum. Güzel mi?
Güzel güzel.
Aynen, bence de güzel.
Beğendim. Ama sakız gibi bildiğin şeyi. Şu topları sakız gibi.
Jelibon gibi aynen.
Aynen jelibon gibi hatta.
Az önce bana diyor ki bitireceğim şimdi.
Ama <laughs> jelatin yok mu bunda?
<laughs>
Nasıl yok bilmiyorum.
Yok dedi, gösterdi işte hiç.
Ama güzelmiş.
Evet güzel. Bence çay ve süt güzel oluyormuş bu arada. Ben sevdim yani.
Bubble tea. Güzel, bayağı güzel.
Soğuğu da güzel. Afiyet olsun.
Burada domuz eti falan her şey var. Burada bildiğin kasap.
Şey biliyor musunuz? Black pudding diye bir şey var. İngilizlerin sabah kahvaltılarında yedikleri o şeyler var ya, az önce gösterdik. Ne denir? Fasulye işte falan onlar.
Aynen. O kahvaltısı, meşhur kahvaltısı.
Onların yanında şey yiyorlarmış. Kan pudingi diye bir şey. Deniz kandan yapılmış bir sucuk gibi bir şey aslında. Öyle bir şey yani.
Çok ilginç.
Burası çok güzelmiş.
Oo, bak burası benim mekanım.
Aynen.
Bakalım ne varmış.
Krep varmış.
Tatlı şeymiş.
Şunlar çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Hello.
Aynen.
You're right. Yeah, just came in.
My friend, no video, because
Oh.
Can I just film them?
100 pounds, 100 pounds.
<laughs>
<laughs>
Maybe somebody's coming, see me, this guy is good.
Where are you from?
Yeah, where are you from?
Albania.
Albanian, oh.
Albania. Ah, okay. Good.
La
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam. <laughs>
Albanian people, my friend. Come, you where from?
Turkey.
Turkey.
From Turkey.
Turkey.
Maşallah, çok güzel.
You know Turkish a bit.
No, I don't know Turkish.
But you said çok şükür.
My çok şükür, but you say many words.
<laughs>
500 years.
Hmm.
Sultan Murat avec.
Thank you. Bye bye.
Thank you. Teşekkürler ya.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Kıyafetlere bakalım. Ha, ben de içeyim ya. Yok, tam çek.
Ben seni çekeyim. Şu an burada tütsü kokuyor ve şöyle kıyafetler falan da var. Bakın. Bunlar şey Antalya'da falan da satılıyor ya böyle şeyler. Şöyle falan. Burada da varmış yani. Şu an kızlar böyle Koreliler falan böyle etekler giyiyor ya. Buradan belki forma bulursun. Ben sana doğum günü hediyesi olarak alırım. Yani güzeller ha. Şu çok güzelmiş. Bayağı hoş.
Hı, doğum günü hediyesi.
Ya
Müzik sesi gelmiyordur muhtemelen ama.
bir şey söyleyeceğim. Güzel işte, bundan alalım sana.
Oo, bak bunu işte tatile giderken giyeceğim.
Evet. Safa'yı bu kıyafetlerin içerisinde hayal edebiliyor musunuz?
Ya da şu. Tamam, ben bunu alayım. Bu olur bana ya.
Tamam.
Antalya'da giyerim.
Tamam. Şu nasıl?
Bak bu bildiğin GTA'daki şeyin, gerçi onu benzemiyor ama onu anımsatıyor yani.
Ona tam o, evet.
Çünkü ağaç, palmiye ağaçları falan.
Hı hı. Bak Türkiye'yi anımsatıyor.
Aa evet. Şey işte bu.
Dondurmacı Maraş dondurmacısı şeyi.
Aynen dondurmacılı. Tutar mısın bunu?
Hı, tabii ki de.
Her türlü şey var herhalde ya burada. Bisiklet falan şeyleri de var.
Her türlü şel var.
Her türlü şel mi? <laughs> Şey dedim. <laughs> Balık mı koktu?
Şapkayı taksana, nasıl olacak? Fish and chips kokuyor.
Bekle. Güzel şeyler varmış yalnız. Hani ne olduklarını bilmiyorum, hangi takıma hangi şey. Ama hoşmuş yani genel olarak. Bu ne be?
Şu şapkayı takarsan bu videodan gelen bütün gelirleri sana veririm. <laughs> Of, bayıldım. <laughs>
<laughs> Moğol gibi oldum bak şu an. <laughs> Rengi sadece uymadı.
Altaylardan Tuna'ya.
<laughs> Aa bak bak.
Güzelmiş, bir şey değil mi?
Ferrari. Motor alırsak giyerim.
Motor almayız ama istersen alabilirsin.
Normalde nerede giyeceğim ki bunu?
Normalde giyeceksin işte.
Nerede giyeceğim yani?
Dışarı çıkarken giyeceksin.
Bunu mu giyeceğim?
Hı.
Yok be, bu giyilir mi giyilir?
Şu an var ya, buna belki videoda bayılanlar falan oldu yani.
Eğer bayıldıysanız sizin için alıp getirip size satabiliriz.
Kendim giyebilirim. <laughs> Safa'nın tırnak şeysi dediği yer.
Tırnak güzelleştirici.
<laughs>
Tırnak bakımı işte ya.
Şimdi bir şeyler var.
Safa'nın böyle kızlarla alakalı şeyleri bilmemesi çok komik ve güzel geliyor bana. Yani bilmiyor ya, hoşuma gidiyor. Şu dışarıyı yapmışlar.
Evet, aynen.
Bu da güzelmiş. Julian of Norwich.
Bu şey değilmiş, Şener Şen pilot şeyi vardı. <laughs> Ona benziyor.
Aynısı. Arkadaşlar Julian of Norwich. Bu kadın çok eskiden yaşamış bir yok yani evet kitap da yazmış.
Yazar mıymış?
Ama şöyle bir şey, biz edebiyat dersinde ilk öğrendiğimiz kadınlardan bir tanesiydi bu. Yani diyor ki benim diyor Tanrı'yla bağ kurabilmem için arada birinin olmasına gerek yok diyor. Ve rüyasında gerçekten İsa'yı görüyor ve kitap yazmaya başlıyor diyebiliyorum. Hatırladığım kadarıyla yanlış da olabilir.
Onda da teşekkür ederiz bilginiz için.
Hatta biz Safa'yla ders çalışırken hep bunu Julian of Norwich çok diyorduk.
Evet, evet, evet.
Ve şu an Norwich'te yaşıyoruz.
Çok dedik demek ki Julian of Norwich dediğin gibi.
Aynen.
Norwich'i çok ağzımıza aldık herhalde. Hande bana atkı yapıyordu ama yapmadı.
Dediğim gibi bir kısmını birinci yıl için, diğer ikinci kısmını da ikinci yıl için yapacağız.
Kaldı onlar öyle. <laughs> Bu ne tatlı küçücük.
Aa, tam Türk şeyi.
Baksana harbiden bayağı güzelmiş.
İngiliz bebekleri bunlardan giyiyor mu acaba?
Bilmiyorum, hiç İngiliz bebeğim olmadı.
Evet, artık burada bir şey yok zaten.
Artık sonlarına geliyoruz.
Son durağımıza giriyoruz.
Burada bir mutfak eşyaları falan varmış. Çiçekçi varmış aslında ama ha, ön tarafta varmış hala.
Burada çiçekçi var. Şurası dışarısı. Hı? Ay şakalık.
Aha, doğum günü hediyesi.
Çok güzelmiş.
Şu güzelmiş, evet.
Bak dışarıdan.
Aa, bunlar ne be? Oha.
Bu ne? Şey bacağı gibi.
Evet öyle.
Köpekler için falan mı acaba bu?
Köpek değildir be.
İğrenç.
Ha, köpeklerin yemesi için mi bu?
Hani evet. Tavuk bacağı bak.
Bilmiyorum da.
Şu ne tüylü tüylü fare mi?
O da kuşla alakalı bir şey mi acaba?
Üf, iğrenç koktu.
Eğil bakayım. Arkanda bir araba var.
Oo.
Of be.
Bu da satılıyormuş arkadaşlar pazarda.
Öyle.
Yalnız çok iyi araba. GTA 4.
GTA'dan çık. <laughs> Şöyle çiçekler var.
Evet, çiçekçi.
Bunlar nasıl yani?
Çiçekçi benim favorim.
Bunlar var böyle. Böyle burada çiçekler. Sanki ama dışına çıkmış mı olduk? Dur bakayım.
Bir iç kısmından geçeceğiz herhalde.
Yok. <laughs> Bak bu da burasının yine şeymiş. Ön resmiymiş.
Bak iki tane dükkanı birleştirmişler.
Evet. Bak.
Bak bunlardan hiç görmemiştim.
Noodle. Burada biraz daha Asyalı marketler var.
Burası da bir Asya market. Fena kokmuyor şu an.
Arada bir baharat kokusu gibi bir şey geliyor.
Kocaman kocaman noodle'lar var. Nijerya. Nijerya ile alakalı pek bir şey bilmiyoruz.
Burada Nijerya sokak lezzetleri varmış. Yani tüm sokak lezzetlerini bir arada bulabiliyoruz burada.
Çok güzel bir fikir ya.
Her türlü şey var. Hande'ye sanırım buradan hediye bulurum.
<laughs> Bak doğal taşlar varmış burada. Şunlara bak.
Şu ses çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Ve biz böylece
Tütsüler var. Yalnız şu çok şey oluyor, baksana şuna.
tanesi 1,5'muş. Aa evet. Çok iyi. Hepsi öyle oluyor yalnız Andaş.
Hı hı. Aynen.
Biraz görsel şov yapayım size. Aa bak bunu biz atladık bak burayı.
Aa, burada dondurma varmış. Burayı görmedik.
Aynen.
Şurada da dondurma varmış son olarak. 2 poundmuş. Orta boy 2,5. Büyüğü 3. Çocuklar için 1,5.
Çocuklar için 1,5. Neyse, şeyler güzel ama hani bu sokak lezzetleri diye video çekiliyor. Hani geziyor geziyor herkes şey yapıyor ama buraya gir hepsi var.
Evet.
<laughs> Her türlü sokak lezzeti.
Evet, hadi. <coughs> Hep beraber.
İyi yaşa.
Ya çok baharat kokuyor bazen.
Sonra evet, hani bir yerden bir yere böyle bir giriyorsun, full baharat kokuyor böyle Asyalı yerler özellikle Hindistanlı işte Pakistanlı yerler oluyor.
O burnuma gidiyor. <laughs> Evet. Ben bayağı sevdim yani, içini bu kadar gezememiştik biz geçenkinde.
Aynen, hiç böyle detaylı gezmemiştik. Lahmacun yedim. Yani Türkiye'dekiler gibi tabii değil. Hani onun tadı yok.
Aynen, değil değil. Güzel ama o kadar da güzel değil.
Ama yani işte of diyerek yiyemezsin yani.
Of değil. Aynen. Neyse artık
Sen bir şeyler daha söyle ya. Bir şey demedin sen.
ne söyleyeyim ki?
Bilmiyorum bir şeyler.
Yani biz beğendik bubble tea.
Hande de şey denedi. Tayland çayı mı? <laughs> Tayland'ın bubble tea'sini yani.
Tayland çayı. İçmediğim bir çay kalmadı herhalde şu ana kadar.
Evet, sen çayları çok seviyorsun.
<laughs> İnşallah bu videodan güzel bir video çıkar.
İnşallah.
Bilmiyoruz. Yani çok kalabalık olduğu için çekmek de zordu. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu yıl sonuna kadar bir hedefim var. O hedefi geçersem çok mutlu olurum. Beğenmeyi ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmazsanız daha çok mutlu olurum.
Bak.
Artık biz kapatalım. Çanlar bizim için çalıyor. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.